Hoşçakal dedi, gitti. Gözlerimin içine bakmadan yarama tuz basa basa gitti. Ellerini ellerimden usulca çekti. Tebessüm ede ede gitti. Öyle bir gidiş değildi bu. Saçlarını savura savura, koşar adımlarla uzaklaşarak hoşça kal dedi ve gitti. Sanki bütün acıları heybeme ata ata, hançeri kalbime saplaya saplaya gitti. Gökteki yıldızlarımı söke söke, İstanbul'un günahını üzerime yıktı da gitti. Öyle bir gidiş değildi bu. Can damarımı kesti. Hoşça kal dedi ve gitti. Sanki bir şarjör mermiyi kafama sıktı da gitti. Yo, elveda değil, hoşça kal dedi ve gitti. Yürek şehrimin tüm ışıklarını söndürüp beni karanlığa iterek gitti. Öyle basit bir gidiş değildi bu. İçimi sızlata sızlata, kan kustura kustura gitti. Gidişini engelleyemedim. Bacaklarımı dermansız bırakıp sanki koca bir binayı üzerime yıktı da gitti. Gözlerime yaşları dize dize hoşça kal dedi ve gitti. Gitti. Gitti.